milletin kaderini değiştirmek için yapmışız da şarkıyı amacından saptırmışız amacına ulaşamamışız gibi davranmayı bir kesin artık ya. Öylesine bir şarkı bu anladın mı? Dinleyip dinlememek senin tercihin. Dinle geç ya da dinleme. Herhangi bir iddiam yok şarkıcı değilim. Sakin ol. Sakin ol. Derdim oldu aman Ya hadi onu boş ver sen benim yaptığım şarkıyı niye Türk milletine mal ediyorsun ya? Vay efendim işte görüyorsunuz Türk milletinin vizyosuzluğunu bir günde 10 milyon dinleniyor bu şarkı bilmem. Ne alakası var oğlum şimdi vatan millet meselesi haline getirdin sen bunu. Amık provokatörü sus lan. Derdiniz oldu daha iyice. Saçmalama kendine gel bana bak. ya yeter şarkıdan soğuttum Kendim olsun kaderler dolsun Ben kaybederken ardından ayrılırsın dur Dil aş cehennem söndü içimde bilmiyorum Deli sanıyorlar beni yarıyorlar görenler var mı